Sultan'ı gezdirmeye çıkardım. Şimdi bu köpekler geliyor. Rahat durun. Azap sen de dur. Dur. Buraya gel. Azap. Buraya gel. Şşt. Buraya gel. Gel buraya. Bırak. Hadi gel. Hadi gel. Hadi yürü. Hadi Sultan sen de gel. Hadi. Hadi kızım. Şşt. Sultan. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Sultan erkek köpek dişi köpek affetmiyor. Hiç fark etmiyor. Azap sakin gel. Buraya gel. Buraya gel. Tamam dur. Şimdi zincir var elimde. Dur. Azap. Şşt. Buraya gel hadi. Hadi yürü. Hadi gel. Hadi gidelim. Şşt, Azap. Azap. Buraya gel. Sultan. Bak arkadaşlar işte bu Sultan'ın size bugün bu huylarından bahsedeceğim. Az önce de o köpeğe daldı. Şimdi şuradan bir çıkalım ilk önce. Gel böyle yavaş. Sultan'ın böyle huyları var. Köpeklere dalıyor. Bazen bana da hırlıyor. Biraz böyle bulaşkan bir tip. Az önce şu köpeğe daldı. Benden de bayağı bir azar işitti. Şimdi böyle biraz kızdım. Şey olsun diye biraz da gezdireyim diyorum. O çenesi açılmayan köpeği çok kötü ısırdı arkadaşlar. Köpek hatta sinirden, yani çenesini açamadığı halde Sultan'ın üzerine doğru gitmeye çalıştı. Yani öyle sinirlendi. Tüylerini müylerini kabarttı. Gel. Siz de gidin. Gidin gelmeyin hadi. Hadi. Sultan yavaş dur. Şimdi zincirle gezdirmenin böyle bir tarafı var. Sağınıza geçiyor, solunuza geçiyor. Gelin oraya gitmeyin. Gel, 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 gel. Sultan bu konuda anlaşmamız lazım, tamam mı? Bak böyle, bu şekilde olmuyor. Gelin bakalım, yürüyelim böyle biraz hadi. Sultan'ı açamıyoruz. Sultan'ı açınca Sultan alıyor başını gidiyor. Şimdi hem de şöyle bir doğum öncesi Azap'la bir yürüyüşe çıkaralım. Gördüğünüz Azap Sultan hemen korumaya geçiyor.
Şimdi yukarıda gelirken de Karabaş ve o çivi gibi dediğim köpek Sultan'a doğru yaklaştılar. İkisi birlikte Azap'ı görünce bir durdular. Azap da hiçbir şey olmamış gibi döndü arkasını gitti. Çünkü Karabaş baskın bir köpek arkadaşlar. Karabaş belki Azap'a göre biraz daha küçük görünebilir ama Karabaş gerçekten baskın. Yani köyde iyi bilinen köpeklerden birkaç tanesinden biri. Sultan mola verdi. Onlar hala geliyor. Hadi yürüyün, gelmeyin hadi. Azap akıllı olun diyor resmen. Şimdi iki tane tasma aldım Azap'a. Bir tanesi gerçekten bayağı abartı. Böyle ayılık mayılık için. Bu boynundaki biraz daha iyi. Şimdi oradan da davar geliyor. Oradan bir sıkıntı olmadan ayrıldık. İki köpek birden. Bir an bir kargaşa çıkacaktı arkadaşlar. Bakayım geliyorlar mı? Onlar orada kaldılar. Hadi Sultan yürü. Sultan şu ayağını bir türlü alıştıramadın şu zincire. Dur, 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 dur. Hadi yürü bakalım. Geçen gün Zeyna'ya gitti saldırdı. Şimdi Zeyna biraz şey yaptı çünkü Sultan artık doğumdan dolayı mı arkadaşlar bilmiyorum. Bayağı bir agresifleşti. Aslana bile şey yapıyor yani böyle elinden gelse aslana saldıracak. Bu aralar Sultan'a dikkat etmeye çalışıyorum. Bu gidişle ya Zalıma, hem bu arada bahsetmişken Zalıma da geçen gün bir... Yani Sultan'ın hemen hemen bir Azap dışında bir de aslan biraz geride kalarak bütün köpeklere bir dişini gösterdi. Zalımı bayağı korkuttu. Yani Zalımı altına aldı. Zalım da yemek yerken gidiyor. Azap'a yaklaşıyor. Sonra Azap'ın etini alırken Azap'a hırlıyor. Zalım da az değil aslında.
Davar tozu dumana kaldırdı. Azap. Hadi gelin gidelim. Oralardan davar saati köpekler geliyor geçiyor. Gel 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 Azap. Şimdi yine sıkıntılı yerden geçeceğiz. Şimdi bu taraftan gitsem Karabaş var. Bu taraftan geçeceğim. O iki köpek var. Şöyle orta bir yerden geçelim. Yani böyle dalaşmaları çok sıkıntı değil ama yani köy yerinde bu tarz şeyler oluyor. En çok şeyi bu boynundaki şeylerden görüyor arkadaşlar. Kancalardan görüyorlar. İşte biliyorsunuz Azap'ın şu ön bacağında bir iz var. O bölüklerle işte kavga ettiği zaman o zaman o izi almıştı. Birkaç gün hatta aksadı. Yürüyemedi. Sultan'ı gezdirince böyle şeyler oluyor. Köpekler başına toplanıyor. Sultan gel bakalım hadi. Ama sen beni kızdırıyorsun Sultan. Hani zalıma yaptın. Eyvallah dedik. Bugün o çenesi açılmayan köpeğe çok acımasızca davrandın. Suçunu da biliyorsun. Ondan sonra bana bakıyorsun. Yemeğine yaklaştı o çenesi açılmayan köpek. Sultan da bayağı bir bırakmadı yani. Hani öyle bir iki korkutayım değil de bayağı köpek kendini kaçıp kurtarmasa çok ciddi sıkıntı olacaktı o köpek için. Benden fırçayı yedi ama Sultan. Tamam mı Sultan? Bak bakalım bana bak. Anlaştık mı? Böyle huysuzluklar yok, aksilikler yok. Bizim ekibimizde senin gibi bir köpek yok şu anda. Hepsi uysallar. Hepsi akıllılar. Tamam mı Sultan? Sultan'ın çok sert bir damarı var. Belli. Gördünüz şurada erkeklere bile saldırı durumuna geçti. Köpekler de gelmiyor. Şu davarın oradan geçerken biraz sorun olabilir. Hadi gelin bak.
İşte böyle gezdiriyorum arkadaşlar Sultan'ı günlük. Onun dışında gördüğünüz işte orada zincire bağlıyorum. Uzun bir zincir. Onda böyle geziyor, açılıyor, dolanıyor. Akşamları da böyle bir tur attırıyorum. Bugün aslında biraz kısa oldu. Biraz daha gidiyordum aslında bir 2-3 dakikada, 5 dakikada. Ama Sultan bugün biraz cezalı. Şimdi buradan geçeceğiz. Bölükle Karabaş. Buradalar, bakın Azap tüylerini kabarttı. Sıkıntı işte bu davar geldiği için o iki köpek koruma içgüdüsüyle bunları yapıyor. Tamamdır. Sen de korkma, tamam mı oğlum? Sultan bak, gördün mü arkadaşını? Demin yaptığın hiç oldu mu? He? Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz bugün. Sultan'ın biraz yaramazlıklarından bahsettim size. Bunları inşallah hep birlikte köpeklerle birlikte atlatacağız. Yani bunları yavaş yavaş alıştırmaya çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.